No fucking way ya. So stupid man.
Diyorum ben Simon.
Ya nasıl tek yiyebiliyor?
Ananı da midinin de amını damını sikeyim. Şu Deagle'ları ölmekten bıkmadım orospu çocuğu ya. Abi Can abi söyler misin? Datpora'yı sıfır yakında gelecek FPL diye beni tanır. Ya kardeşim bak hangi çete gidersen gideyim seni görüyorum. Yapacağın işe sokarım şimdi bak ha. Beni sal amına koyayım. Gel sana gel FPL'e boş yapma.
I open door again.
Ananın amı kebap. Onların kollara bak amına
Bir tane box, bir tane box.
Lan!
Behind the mono.
Orospu çocuğu WBRH yapıyor amına koyayım. Anlamıyorum ki ya.
Nerede?
Ağacın arkasında.
Hangi? Sol mu? Sol aşağı, sol aşağı. Can.
Sakin ol.
Sakin olamıyorum.
Skat öldü.
Tek kişisin aşağı. Tek.
Ya ananı mermini sikeyim ya.
Rage. Ne oldu?
Mermi bitti amına koyayım.
Attım flash.
BRH ilk defa duyuyorum BRH'ı.
Fena bir trolledi vallahi.
Sayf yapalım.
<sighs> Baya zayıf ya.
Abi bize karşı da BRH yapıyordunuz ya.
Rolleri değişelim ya. Özgür gelsene be ya.
Ölüyorum.
Oğlum adam yanarak çıktı dışarıya lan. Allah senin belanı versin orospu çocuğu. Bir de kaçmamız lazım. Cacık olacağız. Dur Özgür. Yapman gereken şey ne biliyor musun şu an Ömer?
Oo.
Aha.
Söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Orta rush yapmak diyoruz.
Diyorsun.
Evet değil mi?
Önümden çık Dugi, önümden çık, sıkıntı çıkabilir. Çıkın önümden.
Abi çok Çok gerisin abi.
Biliyorum abi.
Çıkmama rağmen blokladım.
At beni, at at.
Yok oradan değil kardeşim benim. Orta pik yapıyorsun ama APL B'de şu anda. At. Çıktım şu an. Dön.
İki boiler amına koyayım adam. İki boiler, iki boiler.
Kaç, koruyorum, koruyorum.
Koruyamadım.
Çok iyi korudun kardeşim benim.
Longa kaçtı, longa kaçtı.
İsminden göremedim ki adamı.
Bitirme mermini, bitirme.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bir cross buldum moruk. XANTARES ister de sen de dene. Sonucu belki olmaz.
Ne nokta mı? Sana yakınlık sanırım.
Where is planting?
Ya bu çocuk yarrağı yemiş ya.
M4 var mı ya benim?
Ben atacağım ben sana. At at.
Dalanı sikeyim. Geliyorum çabuk köpek. Çabuk geliyorum. Çabuk geliyorum. Hay Allah seni. Tövbe estağfurullah. Bu neydi yani şu an? Al işte. Ya git B tut buraya ya. Bir siktire git. Longa geliyorsun amına koyayım. Lan A'da tek başımayım. Tüm A'yı hala B longa geliyorsun ya.
Tamam gidiyorum gidiyorum. Oğlum hook.
Siktir git.